Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için HanKer çiftinden mükemmel görüntüleri getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirine yakışan aşk dolu görüntüleri gelmiş oldu. Hayranlıkla izlediğiniz HanKer çiftinin her günkü gibi muhteşem haberleri ortaya çıkıyor. Aşk dolu birliktelik görüntüleri, gezdikleri dolaştıkları mekanlardan çok hoş görüntüler gelmeye devam ediyor. Ve ben de sizler için HanKer çiftine özel çok hoş görüntüleri her gün paylaşıyorum. Ve böyle paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. HanKer çiftinin daha da güzel görüntüleri var ki gelecek videolarımda sizler için paylaşmış olacağım.